Ayıktınız. Bam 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 geliyoruz geliyoruz. Bize kafa tutanın anasını da sikiyoruz. Bam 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 aha da geliyoruz. Kullandığınız komutları içinizde patlatıyoruz. Bam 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 geliyoruz ha ha. Kralını kuralını sikip indirdik. Yeni yetme bebelere çok ders verdik. Hak edenin hakkını inan iyi verdik. Adamına göre adamız, gel anlatayım. Bize kafa tutanın tamına koyayım. Kesinlikle benimkisi site sikme meselesi. Tereddüt etmeden götünüze sokarım paneli. Rotanın amına koyayım, sitem sikimi yedi. Kulakla zıplarım, gelirim yanınıza. Ofanı çakacağım bir gün ananızın amına. Komutuna sokarım, hırlama dallama. Geç saydım yerine tek saydım. Beni tanımadın, aklını alırım alırım. Üç katta bir tekte, bir tekste bir tekste. Beni tanıyorsanız da gelirim size teke. Rahat vermem ulan size alemde. Hatırı olanlar dizilsin önüme. Şöyle bir sikeyim de kendinize gelin be. Götü başı oynayarak komut kullanan bebe. Webcam'e takılıp da götünüzü parmaklayın. Ben site sikerken siz ayakta alkışlayın. Sinsice gelirim bir anda dibine. Kabus gibi çökerim bir anda ensenize. İki kişi tanıyorum sanalım prensesi. Asoyla belalı kız muhteşem ikili. Götü yiyen herkesi bekleriz şimdi.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Baba iyilik yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan?
Adamı adam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Alayınızın amına koyayım lan.
Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi.
DJ Samet Akman Kamflash.
Ulan işin varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne?
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Az siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Hani bisiklet kiralıksa 5 dakika binsin çocuk. Sevaptır. Karımı satıyoruz oğlum biz.
Sorsana be teke.
Ne dediler? Canım dediler.